İlişkinin bir şansı daha var mı? Kartlar bu soruya şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki eğer geçmişi geçmişte bırakabilirsen, affedebilirsen, çünkü burada ihanetin fazla olduğunu ve güvenin eksik olduğunu söylüyor. Eğer ihanetleri affedebilirseniz, her iki taraf için de söylüyorum. Bu ihanet illa üçüncü kişilerle değil, güvenin kırılması, yalan söylenmesi, dürüst olunmaması, bir şeyleri yapıp yapıp hatalardan öğrenilmemesi, bir yere temel atılmamasından bahsediyor. Diyor ki bütün bunların hepsini geride bırakırsanız ve siz birbirinize karşı gayet dürüst ve sadık olursanız, çünkü burada aşırı derecede ten uyumunun yüksek olduğu ve birbirine çok özlem duyulan bir ilişki olduğunu da söylüyor. Eğer bütün bu hatalardan ders alırsanız bu ilişkinin bir şansı daha olduğunu söylüyor.